Bir Vizyondakiler programından daha merhaba. Bu hafta da sizler için birbirinden farklı filmler seçtik. Dilerseniz öncesinde kısaca bir göz atalım.
Whole city shut down, no one's getting in or out.
We're going to have to be tough today, Pat.
If the shooting starts, we're going to shoot back plenty of rounds.
We have got to march.
I believe you to be a man of great spirit and fine feeling.
Premierini Sundance Film Festivali'nde yapıp seyirci ödülüne layık görülen 2002 Büyük Britanya yapımı film Kanlı Pazar.
What a trouble starts.
1972'de Kuzey İrlanda'nın Derry kentinde 26 göstericinin İngiliz askerleri tarafından vurulması, 13'ünün ölmesiyle sonuçlanan Kanlı Pazar'ı anlatıyor. Film, yürüyüş öncesi Sivil Haklar Örgütü ve ordunun düzenledikleri basın toplantılarının paralel kurgulanmasıyla başlıyor. Bir tarafta mitingi düzenleyen Kuzey İrlandalı parlamenter Dr. Ivan Cooper, ordunun yasağına karşı barış içinde yürüyeceklerini vurguluyor. Diğer taraftan binbaşı Ford, bu protestoyu Britanya ordusunun Kuzey İrlanda'daki hakimiyetini anımsatmak için bir fırsat olarak kullanıyor. Ve komandoların kente geldiği ve yürüyüşe katılanlardan olabildiğince fazlasını tutuklamak için emir aldığına tanık oluyoruz. Sivil Haklar Örgütü'nün İngiliz hükümetinin Kuzey İrlanda'daki Katolik azınlığa uyguladığı baskılara karşı Derry'deki en geniş katılımlı mitingi düzenlediği o pazar günü Bloody sıfatının gerçek anlamına bürünecektir. Film, Sundance Film Festivali'nde seyirci ödülünü aldıktan sonra Berlin Film Festivali'nde Altın Ayı'yı Japon animasyon filmi ile paylaştı. Film, İngiliz Bağımsız Film Ödüllerinden en iyi yönetmen ve en iyi erkek oyuncu ödüllerini de almayı başardı. Granada Televizyonu tarafından bir TV filmi olarak yaptırılmış olmasına karşın 20 Ocak'ta TV'de gösterilmesinden birkaç gün önce 16 Ocak'ta Sundance Film Festivali'nde premierini yaptı ve 25 Ocak'ta Londra sinemalarında gösterime girdi.
Tonight.
İlk olarak 1985 Tokyo Uluslararası Film Festivali'nde gösterimini yapan, yönetmen koltuğunda Akira Kurosawa'nın yer aldığı Fransız-Japonya ortak yapımı film Ran.
Ran, Shakespeare'ın ünlü oyunu Kral Lear'in serbest bir Japon uyarlaması. Filmde başarılı hükümdarlık kariyeri anbean sarsılan bir babanın çocukları tarafından uğradığı ihanet ve bu güç savaşlarının karakterlere verdiği ölümcül zararlar işlenir. Hidetora, krallığını üç oğlu arasında paylaşmak istediğinde karşılaştığı şey hem bir babanın hem de bir hükümdarın hak etmediği tarzda bir netice olacaktır. Çocuklarından kendisine sadık kalmalarını bekleyen baba, beklemediği bir şekilde kendi çocuklarının acımasız yüzüne tanık olacaktır. Seven Samurai ve Yojimbo gibi başyapıtlarıyla klasikleşen usta yönetmen Akira Kurosawa tarafından yönetilen Ran, İngiliz edebiyatının bu önemli eserinin temel karakteristiklerini Uzak Doğu kültürüyle birlikte başarılı bir şekilde yoğurmuştur. Ran, Kurosawa'nın son destansı filmidir. 12 milyon dolarlık bütçesiyle zamanın en pahalı Japon filmi olmuştur. Ran ilk olarak 31 Mayıs 1985'te Tokyo Uluslararası Film Festivali'nde gösterilmiştir. 1 Haziran 1985'te Japonya'da vizyona girmiştir. 51. Antalya Film Festivali'nde en iyi ilk film ödülüne layık görülen Erol Mintaş'ın ilk uzun metrajlı filmi Annemin Şarkısı. Filmde 90'lı yıllarda boşaltılan köylerinden İstanbul'a göç etmek zorunda kalan ailenin yerleşmiş olduğu Tarlabaşı'nın kentsel dönüşüm projesiyle boşaltılması üzerine ikinci bir göçe zorlanması anlatılır. Ali, annesi Nigar'ın durumunun gittikçe kötüleştiğini görür. Onun rüyalarına giren şarkının peşine birlikte düşerler. Çekimlerinin birçoğunu İstanbul'da gerçekleştiren filmin yönetmenliğini ilk uzun metrajlı filmine imza atan Erol Mintaş üstleniyor. Film 14 Kasım 2014'te gösterime girdi. Toplamda 13 hafta gösterimde kaldı ve 11.480 kişi tarafından seyredildi.
Ya dikê? Ev tu li ku yî lê?
Premierini 2014 Cannes Film Festivali Altın Palmiye ödüllerinde yapan sanatçı Turner'ın son 25 yılını konu alan biyografik türündeki film Bay Turner.
Film, manzara ve doğa olaylarını resmettiği yağlı boya ve sulu boya tablolarıyla tanınan, romantizm akımının en önde gelen sanatçılarından biri olarak kabul edilen, aynı zamanda empresyonizm akımının da öncülerinden olan İngiliz ressam Turner'ın hayatını beyaz perdeye taşıyor.
Thank you, Mr. Turner.
Before he could read and write.
Yaşadığı dönemde hayatı en çok merak edilen sanatçılardan biri olan 19.
You're still making your nice little pictures, Mr.
yüzyılın en sevilen ressamlarından biri olan Turner'ın yapmış olduğu
Turner.
You'd make a fine subject for you to paint.
seyahatleri, sanatının içeriğini ve hayatını perdeye taşıyan film, ünlü ressamın hayatının son 25 yılını konu alıyor.
When I experience a masterpiece such as yours, I'm struck by the clarity with which you captured the moment.
Londra'da dönemin sanat dünyasını da gözler önüne seren film, Turner'ın yaşlı babası, birlikte yaşadığı hizmetçisi ve iki yetişkin kızıyla olan ilişkisini ön plana alıyor.
He's ruined a masterpiece.
Film premierini 2014 Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye Ödülleri'nde yaptı. Film eleştirmenler tarafından övgüyle karşılandı. 87. Akademi Ödülleri ve 68.
Mr. Turner seems to have taken leave of thought altogether.
İngiliz Akademi Film Ödülleri'nde dörder dalda aday gösterildi. Turner'ı büyük bir sanatçı, radikal, devrimci bir ressam olarak nitelendiren yönetmen, filmi çekme sebebini bu ölümlü ve kusurlu kişiyle destansı eserinde dünyayı damıtmadaki ruhani yolu arasındaki gerilimi inceleyen bir film için bir alan olduğunu hissettim diyerek açıklamıştır.
Turner, I believe you to be a man of great spirit and fine feeling. The universe is chaotic, and you make us see it. You are a man of great vision, Mr. Turner.
Bu haftanın da sonuna geldik. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.